Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, <coughs> Minecraft Survival ikinci videosunu çekiyoruz.
Balta versene. Atsana balta.
Merhaba.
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 Bu
Çıktı zıp ben zıp.
Samana bakma, samana bakma.
Ben ağaç kasmaya gidiyorum, tamam.
Abi benim gözüm ne böyle kırmızı bir şey.
Oğlum sen de ağaç ka...
Yapma.
Ağaç kas lan.
Ben
Ağaç kas.
Tamam çık.
Ağaç kas.
Pusat yapma.
ben kastım.
Tamam tamam. Tamam mı? <coughs> Abi işlenmemiş odun, odun getirin lan bana.
Ne yapacaksın?
Kömür.
Ödüm koptu. Oğlum tam ağacı kastım, bitirdim o ağacı. Arkama baktım, bir tane inek bana bakıyor.
Ama normalde daha hızlı kaşıyor lan. Daha hızlı kasıyor lan. Taş kazmayla. Değil mi?
Aynen.
<coughs> Ben benim taşı kazarken ama. Arda uçacaksın, uçacaksın, tohumlara uçacaksın.
Uçacaksın. Ben Minecraft'ı bilmeden önce şey.
Pusat yukarıya bak Pusat.
Senin
Hayır, burada bir sürü ağaç var. Onun için geldim.
gerçekten kaz, kazın o zaman bana ne?
Oha. on altı tane oldu bile lan.
Kömür gördüğünüz zaman bana haber verin ha.
Kömür gördüm, görmedim.
Taş baltayla çok hızlı kazıyor bu.
Evet. Özür dilerim arkadaşlar. on beş altın kaldı. Abi gece oluyor herhalde.
Yok. Aynen hafif bastım sanki. Kaç tane yatak koydum saat?
Üç.
Ay.
Gece oluyor, ben geliyorum. İki tane torç koy. İşlenmemiş iki tane odun var çünkü.
Bende otuz dört tane iş, otuz altı tane işlenmemiş var.
Oha! Öküz!
Ocak yapan kim?
Ben yaparım. Benim elli üç tane taş var.
Ben eve doğru koşuyorum.
Bende elli üç tane taş var.
Uçacaksın, uçacaksın, tepelere uçacaksın.
Al koydum.
Ortadaki yatak benim. Koy.
Koydum lan şuraya.
Geliyorum. İşlenmemiş kaç tane koyayım chest'e?
Al koy abi ben.
İşlenmemiş kaç tane koyayım?
Oğlum o ocağa koyacaksın.
Ya yatak hadi ya.
Hepsini koymam mı? Tamam yeter lan.
Hı.
Dur.
Arda'ya vereceğim lan. Ev, ev tamamlanmadı ya.
Anne evi tamam mı? Tamam. Herkes az.
Ama yatak.
Herkes az.
Ortadaki benim.
Son kırk dört şey Arda kırk dört tane şey yaptım. Hadi uyudum ben.
Tamam.
Yatakta şimdi nasıl gözüküyor?
Vallahi hiç
Oha lan havada uçuyor sen.
yok lan.
Dur.
Arda atıyorum.
Çünkü yatakta eğildim az önce.
Arda atıyorum.
Ne atıyorsun?
Ya.
Allah artık Allah. Allah hadi kıyamadım.
Ben ağaç alayım mı lan?
Ağaç kas lan sen, ağaç kas. Allah senin.
<laughs> Adamın da ismi çok uyumlu olmadı mı?
Sky reads right.
Korkunç.
Kesin ismi, ismi sıkmıştır.
Yok, korkunç sağ demek anlamı.
Abi piramit görsem şişerim lan.
Ne?
Ay oğlum bir evi, bir, bir evi yapamadın lan sence.
Bana balta atar mısınız?
He?
Ne?
Balta mı?
Bana balta lazım. Az oluyor çünkü.
Kırıldı mı? Oğlum yap, eve gel ondan sonra.
Kırılacak az kaldı.
Abi yaptık. sekiz tane bende torç var abi.
Oo.
Abi kimin odunu var?
Kaç işlenmemiş.
Ben böyle.
Abi sana koy, iki tane koy ya. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sanemedim.
Biliyorum.
Arda gel, Arda Arda. Herkes gelsin, balta atıyorum ikinize de. Oğlum dur. Lan oğlum ben...
Şimdi ben
Aa bir tane daha, iki tane daha odun, odun atar mısın?
Ne?
<coughs> İki tane daha odun atar mısın bana?
Bitti ki.
O... Gel balta atıyorum.
O zaman evden kır Pusat, evden kır.
Aynen dur.
İki tane. Dur ben kırıyorum.
Bana at, dur dur ben, dur ben. <coughs> Kır.
Al.
Sağ ol. Mert abi eve gelsene.
bir saniye dur.
Abi! Ne verdi vallahi? Ne ver?
Ne?
Hangisi?
Ne?
Abi gelsene be. Gelsene be. Herkes gelsin lan eve.
Geldim lan.
Bakın. Ama demir kapı
Oo.
Oo!
bulmak lazım abi. Asıl bu demir.
Ama yine çalışıyor.
Bir sürü kızıl taş bulalım, yere koyalım. T N T koyalım.
Hani buna devre yap. Acaba buna devre yapılıyor mu lan?
Yapılır lan tabii.
Yapılıyor mu bunlarda?
Ne yapılıyor?
Balta atsana.
Yap dev devre.
Balta atsana.
Devre.
Balta atsana.
<coughs> Al attım.
Balta atın lan.
İşlenmemiş. Ay işlenmemiş comalı.
Ben piramit aramaya gidiyorum.
Aynen. Hayır abi.
Aa!
Ben de go to odun.
Uçmayacaksın.
Aa tavşan. Ödüm koptu.
Allah'ım tavşanlar korkuyor.
Bunlar aslında katil bir tavşan. Dışarıdan çok sevimli olabilirler ama onlar katil.
Acaba bunda kuş var mı lan oyunda?
Yok lan. Kuşlar görmedik hiç bu. Bunlar ördek.
Tavşanlara vurunca gözleri kırmızı oluyor.
Abi biz e, köy bulursak, köyün içinde de şey bulursak iyi olur lan. E, havuç. Değil mi?
Galiba.
Yok artık.
otuz bir tane ağacım var. Bak otuz bir tane.
on bir tane kömür var.
Onu Arda atsana. Hiç kazma, hiç kazma, hiç kazma. Arda at.
Ya oğlum bayağı kazacağım ben. Biraz da otuz, otuz, otuz tane falan yaklaşık var.
Ne oldu? Bu arada ne var biliyor musunuz? Ne geldi biliyor musunuz?
Ne geldi?
Ee, artık koyundan da et çıkıyor.
Yemin et.
He he.
Gerçekten baktım.
Şey, o kurumuş ağaçlardan da sopa çıkıyordu.
Abi arkadaşlar benim bir altmış dörtlük bir de dokuzluk taşım var ha.
Arada ne şey işlenmemiş ağaçlar oluyor ya, kurumuş falan.
Ay yumurta buldum.
Ben hepinize kılıç yapayım lan.
Bir şey yaramaz ki.
Yapayım mı?
Yap.
<coughs>
Çatısını yapalım evin. Bende yeter, çatısı yapacak kadar yeteri var bende bayağı.
Aynen sana bayağı. Sen her zaman bayağı oluyor zaten.
Ya yumurtadan şey çıkmadı.
Ben,
Hiçbir şey çıkmadı.
Herkes gelsin. Dur atıyorum sana kılıcı.
bende üç tane altmış dörtlük şey var. Yok üç, üç tane altmış dörtlük şey var. Arda kime atayım?
Ne?
Kılıç mı?
Arda neredesin?
Ağaç kazıyorum.
Sana dur şunları atayım mı? Chest'e mi koyayım? Pusat sana atayım mı?
Chest'e koy, chest'e koy abi.
Ne?
İyi chest'e koydum.
Gel Arda, Arda kılıç atıyorum sana kılıç.
Kaç dakika oldu video?
Lan yedi yedi. Al abi, al abi kılıç dur. Arkamda.
Kılıç atmışsın lan bana.
Dur Arda ha. Av yaptım Arda. <coughs> Benim yalnız kazmam kırılmak üzere ha.
Bayağı odunumuz adı, odunu ismini unuttum lan ben onun.
Burada da bayağı ağaç var ha.
Aynen ya.
Abi bizim sekiz tane demir bulmak lazım lan acilen.
Şöyle.
Demir kapı yapacağız ya.
Hem zombiler demir kapıyı kıramıyorlar.
Demir kapat.
Kırarlar da çok zor kırarlar.
Yani on saate falan.
Ben kendim balta da yapıyorum ha.
Maden buldum.
Abi gel.
Pusat bak maden.
Benim.
Bende iki tane hiç kullanılmamış balta var.
Pusat.
Dur. Abi neredesin? Herkes gelsin.
Nereye?
Benim yanıma.
Evde misiniz?
Yok ben madendeyim.
Dur oğlum. Herkes bana gelsin. Herkesi kazma atıyorum.
Aga sen benim yanıma gelsen ben şimdi burayı bulamam.
Geliyorum.
Dur dur.
Bulmuşum ben. Kömür mü lan o? Abi bak kömürlere bak.
Dur Arda, Arda bekle, Arda bekle, Arda bekle.
dört beş tane kömür çıktı lan bile.
Al. Al kazma. Beni takip et. Neredesin lan sen? <coughs> Abi sen nereye gittin?
Ben sizin isminizi gördüm. Bak ben buradayım.
Dur dur abi, ev yakın mı?
Ben sizi görüyorum. Bak şurada. Bak bak ev şurada hatta.
E şuradan gözüküyor hatta. Bak şurada biri var.
Arda olan Arda.
Arda beni rahat görür.
Arda. Beni takip et Arda. Arda beni takip et.
Bal kazma falan var değil mi?
Ben de ilk. Ben de sana atacağım zaten.
Bir tane bana verirsin.
Sana atacağım.
Tamam.
Dur bakayım al, al, almış mıyım? Almışım almışım.
Almışsın değil mi? Tamam.
Şu ineği öldüreyim. Set yaparız.
Bende bir deri var.
Ben derim. Ben fakir toyum.
Neredesin? Ay.
Ben mi?
Neredesin?
Ben mi?
Hayır Mert abi nerede?
Ya ben, ben de çok saçma bir yerdeyim ya. Ben
Abi beni görüyor musun?
vallahi görmüyorum.
Ben mi? Yani evi görüyordum.
Hani bak şey vardı ya. Şurada bir tane su gibi bir şey var. Su var aynen su var.
Sun gibi musun?
Yok bu nehir gibi lan. Bak şöyle.
Oha lan sen nereye gittin lan?
Abi ev gözüküyor buradan.
Eve doğru git.
Aa lan oğlum.
Bak, bak ben evin or oradayım ben şu an.
<coughs>
Evin oradayım.
Tamam dur dur gördük abi. Abi görmedik de. Sen nerede olduğunu şu an tahmin ediyorum.
Evin ark evin oradayım tamam.
En boş tarafında mısın?
Aa gördüm. Allah'ım nereye gitmiş bir de.
Gördüm. Oğlum hadi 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 hadi.
Gel ulan.
Hadi madene götür.
Oğlum biz de...
Madene götür.
Ya, neredesin şu an sen?
Arkamda.
Hadi gelin beni takip edin. Geliyorsunuz değil mi?
Abi dur ben yanıma odun alayım lan biraz.
Geliyorsunuz değil mi?
Tor torç yapacağız ya abi.
Tamam dur. Uçacak şey.
Bende on yedi tane odun var. İşlenmemiş.
Ben yanıma ne olur ne olmaz bir tane crafting table alacağım.
Ne kim vurdu?
Pardon.
Bir şey değil. <laughs> Bir şey değil diyorum.
Bence kapıyı yanlış yere koyduk biz.
Abi dur.
Şuraya koysaydık ki.
Aa boş ver boş ver. Neredesin lan siz?
Arkamdayım Pusat. Pusat Pusat sakın koşma gel.
Nerede madem?
Sen beni takip et şimdi. Nehir. Buradan dümdüz gidiyoruz aga.
<coughs> Oğlum ben bunu hiç görmedim lan ben burayı.
Allah kahretsin yerini unuttum.
Allah senin.
Şurası herhalde.
Neyse buluruz. Gelin gelin arkamdan gelin.
Lan sopayla vurun lan sana.
Ya yapma yapma.
Ardı. Lan.
Pusat yapma.
<coughs> Bir dakika yapmadım.
Şu nehir, şu lanet olsun nehri takip ediyoruz adamı. Hatırladım.
Ya lan oyun mu oynatıyorsun bize?
Yok gerçekten hatırladım. Kumlu değildi çünkü.
Evet deme. Küfür edeceğim lan sana mal.
Lan işte götürüyoruz.
Ya gittiğimiz yere bir daha götürüyor hadi.
Aynen lan. Bak vallahi öldüreceğim abi çocuğu.
Tamam tamam buradan.
Hadi on iki dakika olmuş.
Az kaldı.
Vallahi vuracağım ben. Buslayayım lan seni.
Bak şurası işte, dur. Bak burası. Geldim.
<coughs> Lan.
Şu kazma atsana. Pusat kazma at.
Dur gel. Dur gel.
Pusat kazma at.
Lan gel gel. Attım attım.
Gelin mi? Ben de.
Nerede lan?
Arkamdan arkamdan.
Ben de gelin mi?
Gel.
Gel mal.
Tabii ki de.
Yok gel. Kömür buldum şurada.
Şimdi.
Gelin bak.
Tamam.
Tam kas. Pusat şuralara torç koy.
Lan maden değilmiş lan bu. Abi üç kömür var. Aa demir. Abi demir.
Neredesin?
Alt.
Pusat ne vuruyorsun ya?
Lan bilek kurmadım lan.
Pusat kaz hadi. Gördüklerinizi kasın. Oğlum burada demir babası var lan.
Ana lan bu demir babası var lan.
Burada da kömür.
Pusat sen bunları topla tamam mı?
Arkadaşlar vallahi hile yapmadık. Hile yapmadık lan oraya bildi mi?
Oğlum aynen lan. Bak iyi ki getirmişim bak. Teşekkür ederim şimdi bana.
Abi demir kapı yapacağız.
İyi ki bulmuşum lan.
Kimde kaç tane demir var?
Ne?
Ben de vallahi şey bakayım. Bende bir tane var.
Lan ben o on tane var bende.
Ben şey kazmıyorum. Demir kazmıyorum. on yedi tane kömür oldu.
Şuraya torç koy. Yok lan burada değil. Durun ben bir tane daha maden biliyorum.
Gece oluyor.
Gelin takip edin. Bir tane daha biliyorum.
Arkadaşlar kanalımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Dur. Busla.
Vurma lan. Lan ne bu istiyorsun boş yere.
Busla. İyi seyirler. Bay bay.
Şimdi yatmaya mı gitsek acaba?
Bay bay.